Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce, yani anlatmaya başlamadan önce lütfen videonun altına like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdiden e, herkese teşekkür ediyorum. Ve şimdi sıkıntımıza geçiyoruz. Play Store'da e, şöyle ödeme yöntemlerinde telefon numarası çıkmayan arkadaşlar varmış. Özellikle yorumlarda bayağı belirtmişler e, ve ayrıca mailler alıyorum. Onlara yardımcı olmak açısından ben yine yorum yapıyorum sıkıntıların altlarına ama e, herhalde anlamayanlar oluyor. Ben hemen onu özet geçeceğim. Öncelikle hemen şöyle size bir örnek göstereyim. Üst sıralar diyorum. Ücretli en popüler. Hemen bir tane uygulamaya giriyorum ücretli olandan. Şöyle aşağı alalım logomuzu. Öde tıklıyoruz ödeyi. Bakın Google Play bakiyem şurada. on bir lira yirmi altı kuruş. Bu benim ödüllü anketlerdeki bakiyem. Bunu burada kullanabilirim veya kullanmayabilirim. Fark etmiyor. Tıklıyorum orayı. Hemen şu diğer ödeme yöntemleri var altta. Ödeme yöntemi ekle diye. Orada telefon numarası gördüğünüz gibi çıkmıyor. Ben kaldırdım tabii, onu göstereceğim. Sizinki de böyledir büyük ihtimal. Çıkmıyor. Buraya nasıl telefon ödeme yöntemimizi koyacağız onu gösteriyorum hemen. Şu şekilde hemen çıkış yapıyoruz. Ayarlara gidiyoruz. Ayarlarda uygulamalara giriyorsunuz. Uygulamalar açılıyor. Tabii biraz kasıyor telefon. Son model kullanmıyoruz tabii. Evet, aşağı iniyoruz. Hemen ben Google Play Store'u bulmaya çalışıyorum ve Google Play Store'u buldum. Açıyorum. Google Play Store'da açtığımızda izinler bölümü var. İzinler verilmiyor. Mesela izin verilmiyor dediklerinde bir telefonu okeyliyorsunuz. S M S'i okeyliyorsunuz. Konum ve kişileri de okeyleyebilirsiniz. Ben okeylemiyorum. Bana bu ikisi yetiyor. Neden? Hemen ödeme yöntemlerinde iznimi alayım diye. Uygulamaların hepsini şu şekilde kapatıyorum. Ondan sonra Play Store'a geçiyorum. Yine aynı şekilde ücretli bir uygulamaya gireyim ben. Diyelim aldığınız uygulama. Hemen açıyorum yine. Tıklıyorum tek tıkla al diye. Açılıyor. Yine aynı yere tıklıyorum. Ödeme yöntemine geçiyorum. Gördüğünüz gibi benim hattım aşağıda çıktı. Vodafone Pay diye. Buraya da tıklayıp hemen telefonunuza ödeme yapabilirsiniz veya e, bakiyeniz varsa bakiyenizden de alabilirsiniz. Hangisi size uyarsa. Faydalı bulursanız lütfen videonun başında dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim.